Üniversiteye kadar gider sevgili dostlar. Sonra o mezunlar kamuda çift dilli hizmet ister. Ortak ve resmi dil 2'ye, 3'e, 4'e çıkar. Zaten 4 bölgeli Sevr artı proje açıkça ilan edilmiş. Türkiye'yi böler gider. Konu bu. Ali Babacan bunu bilmiyor mu? Eşekler gibi biliyor. Niye istiyor? Görevi o. Görevi o. Yani bakın, şeytana kızmayın. Şeytan şeytanlığını yapacak. Ben şimdi şunu soruyorum. Ey yüce Türk milletim, milletim, Türk milletim. Siz ne yapıyorsunuz? Konuşmak dışında. Adamlar harıl harıl çalışıyor. Şeytanlık için harıl harıl çalışıyor adamlar. Siz ne yapıyorsunuz diye sorarım. Halk kürsüsü sen ne yapıyorsun dersen faaliyetlerimize bir bakacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Yerimizden fazla, cürümümüzden fazla yer yakıyor muyuz, yakmıyor muyuz görürsünüz.